XBike ev ve özellikle ofis gibi egzersiz alanı yetersiz olan yerler için ideal bir ürün. X-Bike'ınızı kullanmak için üç metrekarelik bir alan yeterli. Kondisyon bisikletinizi kullandıktan sonra katlayıp tekrar kullanmak istediğiniz zamana kadar kaldırabilirsiniz. Voit XBike için iki ayrı model sunuyor: Deluxe ve Sports. XBike Deluxe sırt desteğiyle belinizi destekler. Eğer egzersiz sırasında eğilmemeniz gerekiyorsa bu opsiyonu tercih edebilirsiniz. Deluxe'ü ayarlanabilir tele yüksekliğiyle boyunuza uygun hale getirip egzersizlerinizi tamamlayabilirsiniz. XBike Sports ise spor antrenmanlarında daha çok performans isteyenler için uygun. sekiz seviyeli pedal sertliği ile istediğiniz zorlukta antrenmanınızı gerçekleştirebilirsiniz. Pedal çevirirken ayaklarınızın pedaldan ayrılmaması için güvenlik kemerleri mevcut. Magnetic Stroke mekanizması ekstra bir akıcılık sağlıyor. L C D ekranında altı saniyede bir hız, zaman, mesafe, kalori bilgilerinizi kontrol edebilirsiniz. Deluxe X-Bike'ların gri ve turuncu, diğer opsiyonu ise sarı ve yeşil renkleri mevcut. Ev ve ofisinize uyum sağlayacak bir XBike modern tasarımıyla size renk katacak.